Onun bunun dedikodusunu yapmak, saçma sapan konular konuşmak yerine farklı fikirler, farklı bakış açıları, belki yapacağınız en mutlak bir konuyu sıfırdan öğrenmek için belki iyi bir yöntem olmayabilir. Deneme netlerinizi kesinlikle tavana uçuracak bir... Peki matematik için ne yapacağız? Ben öğrencilerime bunu yaptırıyorum. Bu sizin analitik becerinizi, problem çözme becerinizi arttıracak. Bu kadar basit, net. Gerçekten çok faydalı bir şey. Hepinize esenlikler YKS savaşçıları. Bu videoda öğrenme biliminin nimetlerini efendim en efektif, en az vakit alacak ve en çok fayda getirecek şekilde YKS'ye nasıl uyarlarız? Bundan bahsedeceğiz, bundan konuşacağız. Kim bu Eren P diyorsan hikayemi anlattığım videoyu şurada bir yerde hemen kartlar kısmından izleyebilirsin. Hastalık yüzünden videonun kalitesi düşmesin diye biraz daha çekimi geç yapmak durumunda kaldım. Özürlerimi kabul buyurursanız efendim çok müteşekkir olurum. İhtiyacın olan linkler açıklamalar kısmında olacak. Şimdi yavaştan videoya geçelim. Kağıt, kalem hazır. Dikkat! Hepiniz zaten aralıklı tekrar muhabbetini duymuşsunuzdur. Çok konuşulan bir konudur ama YKS'ye uyarlama kısmı her zaman havada kalır ne yazık ki. Burada kendi uyarlamalarımı anlatmadan önce bazı uygulamalardan, aplikasyonlardan bahsetmek klasik olarak faydalı olacaktır. Bunlardan ilki en popüleri olan, ücretli bir aplikasyon olan Quizlet. Ücretsiz versiyonu bana çok faydalı gelmemişti ama eminim ücretli <laughs> olanı çok iyidir. Ancak yani Quizlet'le benzer işi çok güzel şekillerde yapan, çok farklı özellikleri olan kartlar hazırlayabildiğiniz bir tane uygulama keşfettim geçenlerde. Onun adı da Anki. İndirme linkini açıklamaya falan koyarım. Anki App'te çok basit şekilde aslında kart desteleri hazırlıyorsunuz ve bu desteleri istediğiniz, kendi ayarladığınız şekilde çalışabiliyorsunuz. Tabii eğer vaktiniz varsa, yazmayı seviyorsanız, çok yoğun bir deneme çözme dönemine girmemişseniz bu kartları fiziki olarak hazırlamak isteyebilirsiniz. Tabii ki fiziki olarak hazırlamak hem ekrana bakmayıp gerçek bir şeye bakmaktan hem yazmaktan dolayı aslında hafıza için çok daha faydalı olacaktır. Peki bu fiziksel kartları hazırladığınız zaman bunları nasıl sistemlerle tekrar edebilirsiniz? Kısaca biraz da ondan bahsedeyim. Yani burada bence en klasiği 5 bölmesi olan bir kutuya da kartları koyacak 5 yer tasarlamaktır. Buradaki 5 bölme aslında 5 farklı tekrar aralığını ifade eder. Siz bunu öğreneceğiniz, konuyu ne kadar hızlı öğrenmeniz gerektiğine veya onu ne kadar yavaş öğrendiğinize göre 5 gün veya gün içinde 5 kere tekrar edilecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada her bildiğiniz kart üst tekrar seviyesine geçer. Her bilemediğiniz kart da bir alta geçer. Örnek verecek olursak birinci kutudaki bir kartı her gün bakarak okursunuz. Anlatabiliyor muyum? İkinci kutudaki bir kartı ise mesela 2 günde bir bakarak tekrar edersiniz. Bu şekilde her şeyi ezberleyebilirsiniz gençler. Yani bırakın tekrar etmeyi. Yani ezberlemek istemediğiniz şeyleri bile ezberleyebilirsiniz. Özellikle edebiyat, yani yine AYT kimya, AYT biyoloji gibi derslerde çok faydalı olduğunu söylemek hiç yanlış olmaz. Beynimiz bir bilginin değerini ölçerken göz önünde şu faktörleri bulundurur.
Ben bu bilgiye ne kadar maruz kalıyorum? Bir de bu bilgiyi ne kadar çok kullanmak zorunda kalıyorum. Bilgiyi önemli hale getirmekte benim aslında favori yöntemim beyni sürekli rastgele olarak o bilgiyi cevaplamak zorunda bırakmaktır. 2022'de derece yaptığım senede odamı tamamen buna göre ayarlamıştım. Örnek vermek için burada işte bulabildiğim fotoğrafları koyacağım. Mesela masamın önünde çözüm yaptığım tahtalarım vardı. Onun altında analiz araçlarım vardı. Şu an hepsini dijital olarak tasarlayıp kullanıyorum. Masamın sol tarafında bir sürü yazar eserinin olduğu bir duvar vardı. Oradan kafama göre kendime soru sorardım. Her molada rastgele birkaç kart kaldırırdım. Duvarımın bir tanesi tamamen tarihti, İnkılap öncesi. Bunların bir kısmı tamamen zihin haritalarından oluşurdu. Diğer kısmı tamamen normal klasik notlar. Ben bunların üzerinde zaten dersler verirdim. Sürekli gelip geçerken tekrar ederdim ve yatağımın kenarında aslında mesela en çok zorlandığım kısım tarihte mesela inkılaptı. Hemen yatağımın yanında inkılap vardı ve ben her yatmadan önce yatağımda ayağa kalkar o bütün duvarı böyle baştan sona bir gözden geçirirdim mutlaka. Bunların hepsini böyle yazabilecek vakti ayırmamdaki en önemli sebep tabii ki matematiği hızlı bir şekilde bitirebilmemdi. Eğer sizin böyle bir vaktiniz yokmuş gibi hissediyorsanız, ki mesela benim de şu an böyle bir vaktim yok. O yüzden bir alternatif arıyordum. Bunlara hazır bir alternatif arıyordum. Karşıma KR Akademi'nin bu poster notları çıktı gençler. Yani burada efendim Aziz Sancar. Ah. Yani burada TYT'deki bütün derslerin notları var elimde. Benim gibi yazmaktan çok haz etmeyen bir insansanız bu notlardan, bu poster notlardan faydalanabilirsiniz. Ben buradaki bütün TYT notlarını inceledim. Hatta genelde özetlerden hızlıca çalışan öğrencilerin takıldığı ve atladığı noktalar vardır. Mesela işte kimyada elektron ilgisinin nasıl değiştiği gibi. Atlanan bir nokta var mı diye de bir gözden geçirdim. Gayet detaylı ve hoş hazırlanmış ve buradan KR Akademi yayınlarının grafik ekibini çok büyük tebrik ediyorum. Çünkü hazırladıkları şeyler, yani bu sayfalar gençler size nasıl görünüyor şu an bilmiyorum. Sayfaya bir konuyla ilgili bütün bilgileri bir sayfaya bence konulabilecek en güzel şekilde koymuşlar. Özellikle coğrafyası aşırı faydalı bir kaynak olmuş. Tabii yani bunu duvara asabiliyor olmanız çok değerli. Bunu kullanmakla ilgili size bir tavsiye vereyim. Konuyu hiç bilmeyen biri sadece bu notlarla konuyu baştan öğrenebilir. Bunu da nasıl yapabilir? Mesela ne yapacaksınız? Ya her gün bir bölümü okuyacaksınız baştan, onu çalışacaksınız. Ondan sonra o okuduğunuz bölümü duvara asacaksınız. Mesela gün içinde matematik çalışıyorsun. Her gelip giderken o çalıştığın yere bakacaksın mutlaka. Ya ne bileyim çalıştığın bir kısım olacak ama tekrar ettiğin kısmı geriden geleceksin. Onu duvara asacaksın. Onu gelip gidip okuyacaksın. Ya bu şekilde bütün dersleri tamamlayabilirsiniz aslında. Kullanması çok efektif olabilir eğer iyi kullanabilirseniz. Okurken zorlanıyorum, işte okuyarak öğrenemiyorum, mutlaka izlemem gerekiyor diyorsanız burada zorlandığınız konularda bütün sayfalar QR kodlu detaylı ders anlatımı var. Yani eğer o sayfadaki konuyu çok iyi anlamamışsanız sadece okuyarak hemen QR kodu okutuyorsunuz gençler. Detaylı bir şekilde konu anlatımını izliyorsunuz, geçiyorsunuz. Bunu da satın alma linkini yine açıklamalara koyacağım. Şimdi öğrencilerimle en çok kullandığımız sistemlerden birine geldik. Bu sistemi eğer bir konuyu çok hızlı çalışıyorsanız kullanmak çok faydalı olacaktır. Effectiveness. Örnekle anlatmak çok daha kolay olur. Örneğin her gün tarih çalışıyorsunuz. Bugün çalıştığınız konuyu Dinlediniz, okudunuz. Eğer soru çözmeyi tercih ediyorsanız soruları çözdünüz ama mutlaka test bırakarak çözdünüz. Bugünkü çalışma konunuzu bitirdikten sonra önceki çalıştığınız konuyu, bu bir gün veya iki gün önce çalıştığınız konu olabilir. O konunun tekrar ufaktan bir okumasını yapıp bir veya iki test gibi tekrar soru çözümünü yaparak tekrar ediyorsunuz geçmişteki konuyu. Ve bunun üzerine de o konudan sonraki öğreneceğiniz konulara bir göz atıyorsunuz. Mesela yarınki konuya ufaktan bir göz atıyorsunuz. Yani yarın ne çalışacağım? Böylece konular arasında çok daha güçlü bağlantılar kurabiliyorsunuz. Konular arasındaki bu bağlar hafızanın inşası için çok önemli. Özellikle sebep-sonuç ilişkisiyle ilerleyen dersler için çok harika bir sistem. Ve de işte kronolojik ilerleyen derslerde de çok faydalı olabilecek bir sistem. Yani tarih, eğer kronolojik çalışıyorsanız edebiyat. Benim buna üçlü tekrar sistemi dememin sebebi hem önce, şimdi ve sonra bağıyla ilerliyor olması, hem de aslında benim bunu 3 günlük olarak kurgulamış olmam. Tabii ki siz bunu farklı şekillerde kurgulayabilirsiniz. Mesela 3 haftalık olarak kurgulayabilirsiniz ya da işte 3'er günlük 3 periyot şeklinde de kurgulayabilirsiniz. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Kendinize göre uyarlayın. Bu dediklerimi hop diye sünger gibi almak yerine kendinize uygun bir sistem haline getirmek sizin için çok daha yararlı olacaktır illa ki. Oo, şimdi geldik bence çok önemli bir konuya. Tartışma. Şimdi tartışmanın olayı ne? Önce bir kendimden bahsedeyim. Zamanında nasıl yapıyordum ondan bahsedeyim. Ben mesela neydi? Duvarımın bir tanesi tamamen tarih. Ben orada sürekli tarih anlatırdım. İşte tarihi çalışmaya başladığımda akşamları babamı rahatsız eder. Babama tarih dersi anlatırdım. Ya da işte YKS çalışan arkadaşlarım vardı. İşte onlara tarih anlatırdım. Bir şeyi anlatırken kendinizle ilgili eksiklikleri çok kolay görebiliyorsunuz. Ve sorduğunuz sorulara yanıt bulmak zorunda oluyorsunuz. Çünkü işte öğrenci yerine mesela soru soruyorsunuz. Peki bu neden böyle oldu? Neden şöyle oldu? Çünkü birine bir konuyu anlatırken onun nedenleriyle beraber anlatmanız lazım. Benim videolarıma bakın, ben her şeyin size nedenini vermeye çalışıyorum. Çünkü neden? Bir mantığı olsun yani. Tamam da niye yani? Okey, bunu söylüyorsun da neden böyle oldu? Neden böyle olması lazım? Neden böyle olmalı? Nedenler önemlidir. İşin tartışma kısmı da mesela yani edebiyat, tarih gibi konuları arkadaşlarınızla sürekli tartışıp konuşup muhabbetinizi edebileceğiniz konular. Yani onun bunun dedikodusunu yapmak, saçma sapan konular konuşmak yerine gidin bir tarihi sanatsal muhabbet yapın. Yani mesela işte tarih dönemlerinde abi tartışın. Farklı fikirler, farklı bakış açıları, belki o arkadaşınız o konuya farklı bir yerden yaklaşıp farklı yorumlar yapıyor. Onun bakış açısını almak. Mesela hani bir şeyle ilgili eksiklerinizi yine tartışırken görürsünüz. Şimdi bir arkadaşınızla tartıştığınızı düşünün. Abi ya şu neydi ya? Abi bir Google'dan bakayım falan filan oluyorsunuz bir şeyi ispatlamaya falan çalışırken. İşte oradaki eksikleri kapatmak hem de farklı bakış açıları, kendinizi düşünmeye zorlamak, fikir üretmek zorunda kalmak. Çünkü yani siz dersi alırsanız, onu okursanız, ezberlemeye çalışırsanız başkalarının fikirlerini otomatik olarak alıyorsunuz. Ama bir işte onu ders gibi anlatmak, soru sorarak ya da tartışırken işte o Karşılıklı sorular içerisinde onlara maruz kalıyor olmak, o eleştirileri yapıyor olmak sizin kendi fikirlerinizi geliştirmenize sebep oluyor. Bu vesileyle de zaten çok daha iyi bir öğrenme elde etmiş oluyorsunuz. Yani kendi fikrinizi unutmazsınız gençler yani bir zahmet. Videonun burasına kadar izlediysen ve beğendiysen lütfen videoyu beğen. Kanalıma da abone olmayı unutma. Sosyal medya hesaplarımı da açıklamalar kısmına bırakacağım. Orada da farklı içerikler paylaşıyorum. Oralardan da beni takip edebilirsin. Şimdi geldik çok kritik başka bir noktaya. O da yapılamayan sorulara özel muameleler. Şimdi ben burada matematik derken şunu kastediyorum. TYT matematik, ayt matematik, geometri ve diğer bütün dersleri ayrı olarak değerlendiriyorum. Çünkü matematik dediğimiz kısımda önemli olan bilgi değildir. Çünkü doğru düzgün bilgi bile yok aslında. Yani bütün not çıkmaz yani, anlatabiliyor muyum? Sadece bilgileri yazın, özellikleri yazın, 10 sayfa not çıkmaz. Ama diğer kısımda önemli olan asıl olan bilgidir ve o bilgiyi bazen nasıl yorumladığınızdır. Matematikte de önemli olan o araçları nasıl kullandığınızdır. Bilgiyi kullanma şeklinizdir. O yüzden matematik dışındaki dersler bilgi biraz da tekrarla daha yakından ilişkili olacağı için. Şimdi gelelim onu anlatayım öncelikle. Yani bu zaten çok yoğun bir deneme çözme evresine girmişseniz yapacağınız en mutlak tekrar sistemi yani bence kesinlikle. Çünkü tamamen size özel ve sizin eksikliklerinize yönelik. Şimdi matematik dışındaki bütün derslerde bütün çözemediğiniz sorular için, bütün dersler için ayrı defterler hazırlıyorsunuz gençler ya da ayrı dosyalar hazırlıyorsunuz. Burada yapacağınız şey çok basit. Şuraya soruyu koydum, tamam mı? Çözemediğim soru. Ve ben bu soruyu neyi bilmediğim için çözemedim? Ben bu soruyu çözmek için neyi bilmeliyim? Bunları yazıyorsunuz ve bunları her deneme çözmeden önce ilgili derslerin ilgili defterlerini okuyorsunuz. Ne oluyor? Zaten senin bilmediğin şeyler. Zaten bir konuyla ilgili genelde o konuyu çalışmışsan hep aynı yerleri kaçırıyor oluyorsun. Yani bir konuyu sıfırdan öğrenmek için belki iyi bir yöntem olmayabilir ama bir konuyu bir kez bile okuyup çalıştıysanız üstün körü bile olsa orayla ilgili kaçırdığınız yerleri görmek için önemli. Hem bu hataları sürekli yapacaksınız hem de bu hataları sürekli her denemeden önce alacaksınız. Oradaki hap bilgileri alıp denemeye aktarmaya çalışacaksınız. Yani bu deneme netlerinizi kesinlikle tavana uçuracak bir taktik olacak daha çok deneme çözmeye başladığınızda. Peki matematik için ne yapacağız? Şimdi TYT matematik, ayt matematik ve geometri için. Bunların hepsi matematik. Bunların hepsini bütünsel olarak düşünüp tek bir sepet hazırlıyoruz bunlar için. Ve bunlardaki yapamadığımız bütün soruları o sepetin içine atıyoruz. Ve sorunun ön yüzünde dikkat edilmesi gereken şeyler. Cevap yazılı olmamalı. Sadece işte şu kitap, şu test ki geri dönüp baktığınızda işte soru çözümünü bulabilirsiniz. Yani sorunun ön yüzünde size soruyla ilgili ipucu verecek hiçbir şey olmamalı. Yani arkasına çözümünü de yazmanıza gerek yok. Çözümünü not almanız da gerek yok. Bunları sepete attınız, tamam mı? Haftada bir gün seçiyorsunuz kendinize. Ve o gün bu sepetten rastgele soru çekiyorsunuz. O soruyu önünüze koyuyorsunuz minimum yarım saat. Hafta içi zaten çalışırken bir soruya maksimum yarım saat ayırıyorsunuz matematikte. Mesela bu yapamadığınız sorulara döndüğünüz günde de önünüze o soruyla ilgili bilmeniz gereken bütün kaynakları koyabilirsiniz. Çünkü önemli olan sizin o yolu bulmanız. Bunu yaptıkça, kendinizi zorladıkça Sürekli o yolu aramaya çalıştıkça evet bu çok zor. Cebelleşiyorsun, zorlanıyorsun. Kendinden nefret ediyorsun çünkü bir şeyi çözememek sana yetersiz hissettiriyor. Ama o soruyu mesela o gün çözemedin, 2 saat uğraştın. Bir hafta sonra baktın, çözemedin. Bir hafta sonra baktın, çözdün. Anlatabiliyor muyum? Onun vereceği dopamin çok devasa bir dopamin olacak. Zaten burada bakma aralıklarınız da geniş olmalı. Çünkü o soruları çözümlerini unutmuş olmalısınız. O soruların çözümlerini kendiniz bulmanız lazım. Kendiniz beyninizde o yolakları açmanız lazım. Sizin beyninizde matematiği nasıl algıladığınızı anlayacağınız ve matematikle ilgili o çözüm yolları ile ilgili o problem çözümü yeteneğinizi geliştireceğiniz yegane çalışma budur. Bu bir düşünme egzersizidir. Matematik üzerinde siz kendinizi düşünmek zorunda bırakırsınız ve o yolu bulana kadar kendinizi zorlarsınız. Hocanın yaptığı çözümü unutursun, kendi yaptığın çözümü unutmaz. Hoca sana anlatsın, anlarsın, anlarsın ama bir ay sonra o soruyu ben senin önüne koyayım rastgele, çözebilir misin? Yani bana garanti edebilir misin çözüyor? Eğer çözebiliyorsan bir aydır netlerin istediğin gibi artmadı. O kadar fazla soru öğrenmene rağmen, o kadar fazla soru çözümü öğrenmene rağmen. O yüzden yani böyle bir günü programınıza mutlaka ekleyin. Millet yok günde 1000 soru çözmek, 1500 soru çözmek. Ben günde 20 soru çözüyordum abi matematikte yani. Bunu yapar. Bir soruya 2 saat 3 saat uğraşıyordum çözemediğim sorularda. Bu beni çok daha fazla geliştirdi. Neden? Kendi kafama matematik ekledim yani. IQ seviyemi arttırdım abi. Ben öğrencilerime bunu yaptırıyorum. Bu sizin analitik becerinizi, problem çözme becerinizi arttıracak. Bu kadar basit, net. Zaten eskiden ne vardı? ÖSS vardı. Ezber sistem vardı. En çok soru bankası çözen kazanıyordu. Bundan ta 20 sene önce. Artık ne oldu abi? Artık YKS var. YKS ne yapıyor? Senin problem çözme yeteneğini ölçüyor aslında. Çünkü sizin yeni nesil soru dediğiniz şey bu. Oradaki hikayedeki bileşenlerin matematiksel olarak birbiriyle nasıl ilişki olduğunu anlamaya çalışıyorsun ve oradan bir çözüm yolu üretiyorsun. Bir hayat problemi çözüyorsun en nihayetinde. Yani illa problemler olarak anlamayın. Bu her konuda geçerli. O yüzden problem çözme yeteneğimizi geliştiriyoruz matematikte. Çok değerli. Tekrar videosuna koydum. Bunu her videoda anlatacağım moruk.
Bunu herkese yaptıracağım.
Bütün YKS piyasası bunu öğrenecek, uygulasın. Bir ülkemizin zeka seviyesi artsın yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi geldik bonuslara gençler. Bonuslar. Bonuslar bir. Zihin haritaları. Zihin haritalarını illaki duymuşsunuzdur. İşte ortaya konuyu yazarsınız. Ondan sonra bağlantılar kurarak alt başlıklarla ayırırsınız böyle. O kafanıza, kendi kafanızı yansıtan bir şey hazırlarsınız. Gerçekten çok faydalı bir şey. Yani ben tarihte kuruluş devrinin sonuna kadar bunun Osmanlı'nın kuruluş döneminde bunu denedim. Yani böyle bir 5-6 sayfa zihin haritası çıkardım. Oldukça faydalı ama benim çok yapmayı beceremediğim bir şeydi sanki. Yani o çok düşünüyordum nereye neyi yazacağım falan. Onun tasarımı beni çok düşündürüyordu. O yüzden eğer zihin haritasını böyle çok düşünmeden iyi bir şekilde yapıyorsanız gerçekten hafızaya çok daha fazla etki ediyor. Çünkü yani onu oraya koyuyorsunuz, sürekli oraya bakıyorsunuz ve oradaki oluşturduğunuz görsel hafıza çok daha etkili oluyor. İyi hazırlıyorsanız ben öneririm ama böyle sizi böyle şey çok sarmıyorsa yaparken, çok eğlenmiyorsanız normal not alıp önemli yerleri işaretleyerek, önemli yerlere bakıp diğer yerleri daha yüzeysel okuyup tekrar ederek yapabilirsiniz. Diğer aslında önemli Diyebileceğim şeylerden birisi gün içindeki, yani burada bonuslarda vermek için önemli olan şeylerden birisi. Mesela gün içindeki boş vakitlerinizde ne yaptınız? Mesela yürüyüşe çıktınız, ne yapıyorsunuz? Uzun bir yola gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Yani burada işte mesela yolda giderken evet tekrar kartların olabilir, el kitabın falan olabilir, onları okuyor olabilirsin. Ama mesela çok önemli şeylerden birisi dinlemektir. Abi aç bir mesela AYT biyoloji anlatan, AYT tarih anlatan, AYT kimya anlatan var abi. Spotify'da hepsi dolu. Aç dinle. Kendin mesela ne dedim ben işte geçen fen videomda? Abi açacaksın, sesli bir şekilde soru sorarak okuyacaksın. Mesela bu videoda tartışmaktan, ders anlatmaktan bahsettim. İlla birini anlatmana gerek yok. Ne yaptın? Onun ses kaydını aldın. Dinledin. Sevdiğin hocanın dersinin ses kaydını aldın. Yolda izle, dinleyeceksin abi. Kendini boş bırakmayacaksın yani. Sürekli bu vakitleri de değerlendirmek lazım. Çünkü yani günün bazen çok büyük vakitlerini alıyor. Ben mesela şimdi gideceğim. Yani spor yapacağım diyelim. Günde bir saat spor yapıyorum. Ben her gün günde bir saat mesela tarih dinlesem benim tarihten soru kaçırma ihtimalim var mı? Yok. Sınava kadar her gün bir saat dinleyeceğim sadece. Kim bilir kaç kere dönerim yani. Tarihi baştan. Yani bunları kullanabilirsiniz. Şu an aklıma yeni bir şey gelmedi. Farklı bir şey daha gelmedi. Şu anlık burada tutsak yeterli. Evet, bir videonun daha sonuna gelirken efendim bizden koçluk almak için alkyks.com açıklamada başvuru yapabilirsiniz. Biz size en kısa sürede geri dönüş yaparız. Ücretsiz bir ön görüşme ayarlarız. Tanışırız efendim. Videoyu buraya kadar izlediysen beğenmişsindir artık. Beğenmediysen de beğenme moruk. Dislike at. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone ol. Ve fikirlerini yorumlarda belirtmeyi unutma. Yine sosyal medya hesaplarımı da açıklamalar kısmına bırakacağım. Orada da farklı içerikler paylaşıyorum. Oralardan da beni takip edebilirsin. Bayağı bir şey anlattık ya. Doğal ve sistematik bir YKS programı hazırlamanın inceliklerini öğrenmek için şu videoya, canavar bir deneme çözücü olmanın sırları için de şu videoya gidebilirsin. Şurada da hemen abone ol tuşu var. Bay bay.